Tazminat talep eder. Tam o sırada Azrail zamanı durdurur. Kızın bu hayatında kurtardığı insanlardan etkilenir ve onu zengin bir ailenin çocuğu olarak yeniden doğurma kararı alır. Fakat kız annesinin yanına dönmek ister. Azrail ona bir seçim hakkı verir. Eğer yedi farklı hayvana dönüşür ve her seferinde annesi onu tanırsa yeniden yaşama hakkı kazanacaktır. Kız bu yedi yaşamlık sözleşmeyi kabul eder. Sözleşme yürürlüğe girer ve kızın ilk yaşamı bir hamam böceği olarak başlar. Halasının ailesini korkutup kaçırdıktan sonra annesinin yanına gider. Anne önünde duran hamam böceğine şaşkınlıkla bakar. Kızıyla arasında geçen o şakayı hatırlar. Denemek için ellerini uzatır. Gerçekten de hamam böceği annesinin avucuna uçar. Anne kızının sesini duyamasa da onun kim olduğunu kalpten hisseder. Anne hamam böceği kızını eve götürür ve onun için küçük bir oyuncak ev satın alır. Ancak kız ikinci yaşamında hangi hayvana dönüşeceğini düşünmektedir. O sırada halasının oğlu odaya dalar, eline böcek ilacı alır ve hamam böceğine sıkar. Hamam böceği ölürken anne büyük bir acı hisseder. Fakat anne bilmez ki ancak hamam böceği öldüğünde kızı ikinci yaşamına geçebilecektir. Anne hamam böceğinin küllerini koymak için on bin dolar harcayarak özel bir urne alır. Tam